Balıklarım tazedir de alıp yiyip doysana. Balıklarım tazedir de alıp yiyip doysanıza. Bir kilodan ne olur? Oh oh bey amca. 3-5 kilo alsana, 3-5 kilo alsana. Ha şaka, ha ha.
Trabzon'un hamsisi, Bursa'nın şeftalisi, dünyada nerede vardır her şeyin çeşitlisi? Gelin hep beraber bir Türkiye turuna çıkalım.
Topal Osman'ın şehrinden Rize'ye selam olsun. Fındık bahçelerinde yurdum bereket bulsun. Fındık kalbe iyi gelir, bol bol tüketmelisin. Karadeniz'e gelip şehrimi gezmelisin.
Kahraman Nene Hatun diyarıdır burası.
Palandöken sırtında yenir cağ kebabın hası.
Oltu taşı süsler eşsiz taş mağazaları.
İspir fasulyesi doldurur evdeki tüm tasları.
Nuh'un gemisi oturmuş Cudi Dağı'na.
Silopi'de içli köfte mumbarı daima sofrasında.
Bereketli şobap çorbası, lezzetli cizre aşı.
Siz hiç denediniz mi bilmem Şırnak narını.
Ege'nin incisi şirin İzmir'im. Ne güzeldir lokman gevrek zeytinin. Bütün sofralarda boyozun senin, dünyaya yayılmış enfes lezzetin.
Yurdumun güneyinde yıkılmaz bir kaleyim, ben Habibi Neccar'ın diyarından gelenim. Künefen damakları unutulmaz tadımdır, malep gömmesi şumra zahter baharatımdır.
Çanakkale'nin domatesi, böyle bulunmaz lezzetlisi. Al al rengi ile büyüler tadan herkesi. Hele ki Ezine peyniri, başka yerde yoktur böylesi. Eşsiz tadı ve lezzeti, Ezine peynirinin güzelliği. Çanakkale'den Rize'ye selamlar.
Analı kızlı çorba, bir de balık köftesi, acılı ayran ile güzel gider yemesi. Hele olmazsa olmaz Malatya kayısısı, kayısıdan yapılır en güzel tatlısı. Malatya'dan Rize'ye selam olsun, yerli malı haftamız kutlu olsun.
Bozbaşı taş köftesi, hele o omaç helvası. Pek lezzetlidir yöresel ayran aşı. Iğdır'ın al elması, ne güzeldir kayısısı. Tarladaki pamukla süslenir dokuması.
Kayseri'den Rize'ye selamlar. Ben Akif Ömer Öztürk. Kayseri Tevfikler İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Erciyes Dağı'nın başı karlıdır. Kayseri pastırmanın diyarıdır. Keskin zekasıyla bilinir halkı, çok güzel lezzetidir 40 küçük mantı.
Ardahan'ın heybeti ürpertir görenleri. İshak Paşa Sarayı'nın ve Balıkgöl'ün şehri. Damakta tat bırakır o enfes eriştesi. Ketesi, eğirdeği beyaz balı, doyulmaz yemesi. Ardahan Rize'ye kucak dolusu sevgilerimle.
Geldiysen masal şehri Mardin'e, kentin büyülü sokaklarını gezmeden gitme. Gümüşü işleyerek yaparız telkari, görmelisiniz bu ata yadigarını illaki. Mardin'den Rize'ye sevgiler.
Sarımsak çekme helva Kastamonu diyarında. Rıfat Ilgaz Şerife Hoca yetişmiştir bağrında. Atımın sesi yankılanır hala Enebolu'da. Güzel ülkeme selam olsun köy dağlarından. Kastamonu'dan Rizeli arkadaşlarıma selam olsun. Yerli malınız kutlu olsun.
Çayı benden dinleyin, yüreğe candır tadı. Yerli malına Muş'tu Rize çayının adı. Dumanında demlenir kemençemizin sesi, gönüldeki sancıyı alır çayın neşesi. Zenginliklerle dolu yurdumun her köşesi.